Merhabalar. Bugünkü konumuz akarsular ve oluşturduğu şekiller. İlk öncelikle bazı terimleri açıklamakla başlayalım. İlk öncelikle akarsu nedir? Akarsu belirli bir yatak dahilinde akan su kütlesine denir ve akarsuyun doğduğu yere kaynak, döküldüğü yere ağız denir. E, havza ise bütün akarsuyun bütün kollarıyla beraber e, suyunu topladığı alana havza denir. Eğer ki bir akarsu e, sularını denize, okyanusa ulaştırıyorsa buna açık havza, sularını göle, bataklığa ulaştırıyorsa bunlara da kapalı havza diyoruz. E, Türkiye'de Tuz Gölü, e, Van Gölü kapalı havzaları bulunmaktadır. E, bu durumun temel sebebi mesela Tuz Gölü'nün oluşmasının e, yüksek dağların bulunması, yağışın az ve buharlaşmanın fazla olmasına bağlıdır. Su bölüm çizgisi ise akarsu havzasını, iki akarsu havzasını birbirinden ayıran sınıra su bölüm çizgisi denir. Genellikle dağların doluk, doruklarından geçer. Taban seviyesi. Taban seviyesi ise akarsu yatağını derine doğru aşındırabileceği en son seviye demektir. Deniz seviyesinden aşağıya aşındırma yapamaz. O yüzden e, taban seviyesi deniz seviyesi olarak kabul edilir. Debi akıma geldiğimizde ise akarsuyun, akarsuyun yatağının belirli bir kesitinden bir e, alet e, indiriyoruz ve saniyede geçen e, su miktarını ölçüyoruz ve buna e, debi diyoruz. Ve bu debi e, farklı sebeplerden değişebiliyor. E, bunların sebepleri iklim, akarsu havzasına düşen yağış miktarı, havza içinde bulunan kar, buzlar, araziyi oluşturan ve taş ve tabakaların geçirimlilik durumu, bitki örtüsü gibi faktörler e, debiyi etkiler. Mesela e, geçirimli bir tabakadaysa e, yukarıdaki suyu e, aşağıya geçireceği için debi azalır. Artı yatağın genişliği. E, yatak geniş olursa debi düşer, e, hızlı akmaz. Ya da buharlaşma. E, çok buharlaşırsa e, akarsu yatağında su kalmayacağı için e, debi de azalmış olur. Yan taraflardaki bitki örtüsü, bitki örtüsü akarsuyun hızını yavaşlatabilir. Bu yüzden e, debiyi azaltabilir.
Ve e, şimdi akarsu rejimine geldiğimizde ise e, akarsuyun yıl içinde e, meydana getirdiği değişime biz akarsu rejimi diyoruz. Ve bu e, düzenli rejimli, düzensiz rejimli diye ikiye ayrılıyor. Düzenli rejimli de bütün yıl boyunca akımı düzenli olur. E, Amazon'da olduğu gibi, Amazon ve Kongo'da olduğu gibi. Yine bu e, rejim iklim, buharlaşma, yağış miktarı, yağışın türü, bitki örtüsü e, rejimi etkiliyor. Mesela e, musonlarda olduğu gibi, musonlarda yaz yağışları vardır ve e, kış yağışları yoktur. Bu yüzden e, akım düzensiz meydana geliyor. Akdeniz ikliminde, step iklimi, kara iklimi, savan ikliminde e, belirli bir dönemde aktığı için e, kurak dönemlerde akmaz ve böylelikle düzensiz rejimli e, akarsular meydana gelir. Indus Ganj nehrinde olduğu gibi. Şimdi akarsuların aşındırma şekillerine geliyoruz. Akarsuların e, birinci olarak vadiler oluşturuyor. Vadi dediğimizde ise vadiler akarsuların oluşturduğu en yaygın aşındırma şekilleridir ve tabanlarında akarsu yatağının bulunduğu süre, sürekli iniş gösteren uzun çukurluklardır vadiler ve bunlar çeşitleri var. Çentik, boğaz, kanyon, geniş tabanlı vadi diye. Şimdi teker teker bunları inceleyelim. Birincisi çentik vadi. Bizim ülkemizde çentik vadiler çok bulunmaktadır. Çünkü bizim ülkemiz engebeli bir ülke. Akarsular dik yamaçlarda derine doğru aşındırarak V şekilli çentik vadileri oluştururlar. Dağ, dağlık olan bölgelerde çentik vadiler oluşur. Genellikle Akdeniz ve Karadeniz'de çentik vadilere rastlarız. İkincisi ise Boğaz Yarma Vadi. Bu ise e, akarsular sıra dağları enine aşındırarak boğaz vadileri oluşturur. Karadeniz ve Akdeniz'de bu vadiler de yaygındır. Boğaz vadiler kıyı ile iç kesimler arasında ulaşımı e, kolaylaştırır. E, Boğaz Yarma Vadi U şeklinde oluşur. Çentik vadiler ise V şeklinde e, meydana gelir. Buradan ayırt edici özellik olarak e, belirtebiliriz. Üçüncü olarak ise Kanyon Vadi e, bulunur. Kanyon Vadi farklı aşınma gücündeki e, kayaçların basamak basamak e, oluşturdukları e, vadilerdir e, ve dik ve derindirler. Genellikle e, karstik alanlarda oluşur. E, Türkiye'de Akdeniz bölgesinde yaygın olarak e, bulunmaktadır. Dünya üzerinde ise Büyük Kanyon, e, Kanyon Vadi'ye örnektir. Dördüncüsü ise geniş tabanlı vadi. Burada da akarsular eğimin azaldığı yerlerde yatağını yana doğru aşındırarak geniş alüvyal tabanlı vadileri oluşturuyorlar. Ve bunlar genellikle Marmara, Ege bölgesindeki akarsularda e, bulunuyorlar. E, örnek olarak Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes'i e, bu tabanlı vadiye sayabiliriz. Asimetrik vadi e, farklı dirençteki kayaçların e, oluşturduğu bir vadi. Bir tarafı e, aşınmıyor, bir tarafı daha fazla aşınıyor. O yüzden asimetrik ismi veriliyor. İkinci olarak ise e, aşındırma şekillerinden dev kazanını anlatacağım. Dev kazanı akarsuların eğim kırıklığı olan yerlerde çağlayanlar meydana getiriyorlar ve bu çağlayanlar yüksekten düşerken e, aşındırıyorlar ve bir çukurluk meydana getiriyor. E, bu çukurluklara biz dev kazanı ismi veriyoruz. Tabii ki bunlar ilk başta e, akarsuların ilk aşamasında gerçekleşir. Daha sonra e, su araya gireceği için aşındırması e, yavaşlar, hatta durabilir bile. E, temel olarak dev kazanı akarsuların döküldüğü yerde oluşan çukurluğa biz dev kazanı diyoruz. Üçüncü olarak ise platolar e, yer alıyor. Ve bu platolar akarsular tarafından yarılmış e, yüksek düzlüklere biz plato diyoruz. E, Türkiye'de bol miktarda e, plato yer almaktadır. Çünkü Türkiye e, üçüncü ve dördüncü jeolojik zamanda e, epirojenez sonucunda toptan yükselmeye maruz kalmış ve o yüzden bizim yüksek düzlüklerimiz fazladır. Bunların yerlerini e, diğer konuda tek tek anlatacağız. Mesela Türkiye'den Teke, Taşeli, Erzurum, Kars, Ardahan platosu, Obruk platosu gibi platolarımız çok fazladır. Dördüncü olarak ise Menderes yer almaktadır. Menderes hem aşınım hem birikim şeklidir ve akarsuyun yatağındaki kıvrımlardır. Bu Menderes'in oluşabilmesi için eğimin azalması gerekmektedir. Menderes karşı kıyıya çarparak aşındırmasını gerçekleşir. Karşı kıyıda ise e, yığınak meydana getirir. O yüzden hem aşınım hem birikim şeklidir. Türkiye'de Ege bölgesinde mendereslere rastlanır. Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes e, menderesler oluşturur ve menderesler çizen akarsuların özellikleri vardır. Bunlardan birincisi boyu uzar. İkincisi enerji potansiyeli azalır. Yani yavaş yavaş akar. Hız ve taşıma gücü azalır. Ee, yani buradan biz elektrik elde edemeyiz. E, taşıma gücü çok yavaşlar. O yüzden düz bir yerde gerçekleşmesi gerekir menderesin. Bu da sorularda bol miktarda sorulur. E, beşinci olarak ise peri bacaları e, yer alır. Peri bacaları oluşumunda e, volkanik faaliyetler ön plandadır. E, bazalt, tüfler e, oluşturur. E, peri bacalarının oluşması için bitki örtüsünün az olması lazım. Eğimli bir yamaç olması lazım. E, ve genellikle e, tüflerin e, kolay aşınmasından, üstlerindeki bazaltların e, daha zor aşınmasından kaynaklanan bir yeryüzü şekli oluşturur. E, Türkiye'de e, Güzide Kapadokya'mız bulunmaktadır. Ürgüp Göreme çevresinde peri bacalarına rastlamaktayız. Dünya üzerinde de farklı yerlerde peri bacaları mevcuttur. Altıncı olarak da altıncı olarak da kırgıbayır, badland, kötü arazi anlamındadır. Bitki örtüsünün yoksun olduğu yarı kurak bölgelerde sel sularının aşındırmasıyla oluşuyor. Dilik dilik bir arazi karşımıza çıkıyor. E, bu da e, Türkiye'de bitki örtüsünün e, olmadığı, yol kenarlarında bile rahatlıkla rastlayabileceğimiz, e, yine İç Anadolu'da e, bitki örtüsünün az olduğu yerlerde, tüflü arazilerde yaygın olarak bulunur. E, dünya üzerinde Badlands e, Milli Parkı vardır Amerika'da. E, resimlerini ekledim. Ve yedinci olarak da bizim karşımıza peneplen çıkıyor. Peneplen yontuk düzdür diğer adı ve e, akarsu aşındırmasıyla oluşan hafif dalgalı düzlüklerdir ve en son e, gerçekleşir e, ve yani akarsuyun deniz seviyesine kadar yeryüzünü dümdüz hale getirmesidir ve burada menderesler oluşur. E, akarsular denge profiline ulaşmıştır. Akarsular enerji potansiyeli e, azalmıştır dümdüz olan bir yerde. Ve enerji potansiyeli deyince e, denge profilini açıklamak gerekir. Denge profili nedir? İlk önce onu bir açıklayalım. Denge profili akarsuyun yatağını geriye doğru aşındırmasıyla oluşur ve e, dümdüz hale getirirse eğer, deniz seviyesine kadar getirirse denge profiline ulaşmış demektir. Türkiye'deki akarsular üçüncü jeolojik zamanda oluştukları için e, denge profiline ulaşamamışlardır ve e, enerji potansiyelimiz o yüzden yüksektir.
Denge profili ne ulaşmış akarsu deyince geriye geriye doğru aşındırmasını bitirmiştir ve artık deniz seviyesine kadar inmiştir. Böyle e, akarsularda dediğimiz gibi enerji potansiyeli azalmıştır, dümdüzdür ve ulaşım rahatlıkla yapılabilir. Nil nehrinde ta e, Mısır'ın içlerine kadar gemiler rahatlıkla girebilmektedir. Tuna Nehri'nde, Budapeşte'de e, gemiler rahatlıkla ulaşım yapabiliyor. Bunların resimlerini ekleyeceğim. Ve bizim ülkemiz denge profiline ulaşmamıştır. O yüzden e, fazlaca e, elektrik elde etmek amaçlı barajlarımız fazladır. E, taşımacılık maalesef yapılamıyor. E, aşındırma gücü fazla, o yüzden bol alüvyon taşır. E, yana doğru, derine doğru aşındırma gücü kuvvetli oluyor. Bizde ancak e, rafting yapılabilmektedir. Bu da sorularda gelebiliyor. Hangi akarsularımızda rafting, kano turizmi yapılabilir diye. Mesela Çoruh'ta, e, Köprülü Kanyon, e, Köprülü Çay'da e, rafting yapılabilir. Düzce'de de yapılıyor. E, Ama Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes, e, Ergene'deki Meriç, e, buralar dümdüz olduğu için e, buralarda e, kano turizmi, e, rafting pek yapılamaz. Ama e, su miktarının azlığından dolayı da e, taşımacılık da yapılamaz. E, böyle çünkü kimi zaman e, haberlerde görüyorsunuzdur, daha yeni e, Edirne'de taştı Meriç. Bu haberler de sık duyuluyor. Çünkü düzensiz rejimli. E, yağışların fazlalığına göre e, rejim farklılaşabiliyor. E, bizde genellikle e, ya kar erimelerinden sonra e, ya da yağmurlarla e, akarsularımız e, coşuyor ama diğer dönemlerde, kurak dönemlerde e, akımı çok yavaşlayabiliyor. Derinliği çok azdır e, ve şu da sorularda çok gelebiliyor. Mesela Akdeniz bölgesinde kimyasal aşındırma meydana gelir ve kimyasal aşındırma olduğu için e, akarsunun içinde alüvyon çok azdır. Suyu o yüzden berraktır. Ama e, Yeşilırmak, Kızılırmak, Çoruh'ta e, fiziksel olarak yanlardan e, parça kopartır ve e, bol miktarda alüvyon taşır. O yüzden Çarşamba, Bafra e, ovaları oluşmuştur. Çoruh e, bizden doğuyor ama Batum'a dökülüyor. Bütün alüvyonunu, verimini Batum'da e, denize dökmüş oluyor. Biriktirme şekillerini farklı bir videoda anlatacağım. E, akarsuların aşındırma şekilleri şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. E, herkese iyi günler. Kendinize iyi bakın.